Şimdi bir gün Çapa'da <clears throat> asistanım bir doçentle o intern dediğimiz en son sınıfları böyle pratik imtihan yapıyoruz. Mevla'ya söz vermişim, bana bu papaz okulundan sonra bu hidayeti verdiği için ben illa tebliğ edeceğim. Hocalarım bazı diyordu, oğlum niye her gün geliyorsun? Sen nasıl bana ameliyat ediyorsun? Ben de sana Allah anlatacağım. Tabii öğrenciler, gençler daha çok etkileniyor. O hoca onu sezdi. Mesleğinde de iyi bir noktada. Anladı çocukların benden etkilendiğini, onların bana yavaş yavaş geldiğini. İmtihanın bir arasında oradan Vakıf Kuraba Cami gözüküyor. Oraya hepimizi çağırdı. Bakın dedi, şuradan 3 çarşaflı geçiyor. Görüyor musun? İşte dedi, bunların yüzünden geri kalıyoruz dedi. Bunların buradan yok olması lazım dedi. Daha dedi az iş yapılmış bu Türkiye'de. Görüyor musunuz? Halen Çapa'da bu adam. Anladım ben hocam dedim. Mesaj bana dedim. Çocuklara değil dedim. Siz mesajı bana veriyorsunuz. Benim annem çarşaflı değil dedim. Ama dedim geri kalma mevzunu dedim hep beraber tartışalım. Çocuklar da hakem olsun dedim. Şimdi ben geri kaldım öyle mi dedim. Ben 4 dil biliyorum. Sen İngilizce yazı yazamıyorsun, ben düzeltiyorum dedim. Sene 87, sen televizyon seyrediyorsun. Benim elimde televizyon yok. Bak dedim, ilim için ben bilgisayar aldım. Ben bilgisayarda yazıyorum dedim yayınlarımı. Sen dedim televizyon seyrediyorsun. Hani spora gelelim dedim. Doğru düz topta oynayamıyorsun, görüyorsun dedim yani. Ayağından topu alıyorum, arkadan bakıyorsun dedim. Kaldı ki dedim bu oyun, benim 4 profesyonel madalyam var dedim. Şimdi o hocalar, bu öğrenciler baksın bakalım dedim. Sen mi ileri götürürsün, ben mi? Ya dedi benim bir işim çıktı, sonra konuşuruz bu konular dedi. Sonra konuşuruz dedi, ben oraya gideyim dedi. Şimdi şunu dikkat ettim. Yani bazen bana soruyorlar. Yani papaz okulunda okudun da hadi Çapa'da da bu kadar hocayla mücadele ettin. Yani orası zor muydu? O mücadele çok önemli. O 5-6 sene bu mücadeleler içinde olmasam, medresede mi olsam deseniz evvela buraya geçerim. O mücadelenin içinde onlar nasıl kuvvetleniyor, onlarla nasıl mücadele etmemiz lazım? Onların etkilediği insanları etkilenmemesi için bizim nasıl bir donanımız, gençlere nasıl yaklaşmamız lazım orada öğrendim. O benim için büyük bir ders oldu. Şimdi bir gün o Çapa'nın en büyük hocası gece 3'te ameliyata çağırdı. Tabii bir asistanı mecbur gittim. O bir yaşlı profesör, bir genç profesör de geldi. Bayram, gece 3. Hocaya dedim ameliyat bitti, kaç para aldın dedim. Para hiç istemem dedi, almam dedi. E peki dedim niye gitmiyorsun dedim, ameliyat da bitti. Hoca dedi git demeden gitmem de dedi. E dedim ne bağım var yani? Değil mi? Şimdi böyle bir insan bir derneğe gitse kafasını sattı derler değil mi hocaya? Öyle diyoruz değil mi? Bir itaatte. Niçin yapıyorsun bunu dedim. Çapa'ya dedi o beni aldı dedi. Çapa'ya dedi üniversiteyi aldığı için dedi bu hizmeti yapıyorum. Süresi ne kadar dedim. O dedi ölene kadar dedi. Peki dedim o böyle bir şey istiyor mu? Hayır dedi. Ben dedi vefa borcumu ödüyorum dedi. Ya Esasında öğrettiği başka bir şey vardı değil mi? Dünya ehli birbirini korumak için nasıl yapışıyorlar? Ben şunu gördüm karşı cepheden geldiğim zaman, geldiğim için onları çok iyi biliyorum. Mevlam size onları göstermesin. Yani onlar aralarında bizim yaptığımız böyle kavgalar var ya, 100 katını yapıyorlar. Çünkü nefisleri daha üstün. Ama Müslümanlar geliyor, Müslümanlar böyle yapacak dediği zaman sanki deprem sinyali verilmiş gibi hepsi dertlerini, aralarındaki kavgaları unutuyorlar. Nasıl yapalım da onlara karşı galip gelelim. Hiçbir şekilde bölünme düşünmüyorlar. Aynı anda birleşiyorlar. Yani bu şuura ermedikçe onları yenmemiz mümkün değil. Şimdi İslam'a dönünce baktım cemaat cemaat geziyorlar. Herkes beni almak istiyor şimdi kendince. Niye makam var? Şimdi bir yere götürdüler. Kitapları okuduk, çayları içtik. Orada bir profesör sözü aldı. İşte bir yerinde şeyi, devlet hastanesinde başhekimi. Şimdi dedi, bu hafta dedi başıma gelen bir olay anlatayım dedi. Biz de dinliyoruz. Hastanede bir hemşire gelmiş. Hocam demiş siz yaşlısınız, tecrübelisiniz, hem iman ehlisiniz. Size bir soru soracağım. Benim erkek kardeşim işte sakal da bıraktı. Böyle cemaatlere, derneklere gidiyor. Bana diyor ki örtülü çalışman lazım. Sen günah yapıyorsun. Senin buraya gitmen lazım. Ama tabii o bir genç. Siz ne derseniz onu yapacağım. Ben de şimdi o kadar kitap okundu. Yani örtünün nasıl olacağını, nasıl gideceğini anlatacak diye düşünüyorum. Diyor ki hiç diyor renk verir miyim diyor. Hiç diyor bu konuda bir şey söyler miyim diyor. Tabii diyor hiç rengimi belli etmedim diyor. Evladım sen ne yaparsan yap dedim diyor. Şimdi dedim bu kadar kitabı çayı dedim. Bunun için mi okuduk dedim. Yani İzküntüm hayren nasi uhricet linnasi. Siz diyor en hayırlı temurune bil marufu iyiliği emredersiniz. Tenhevne anil münker. Yanlışlardan vazgeçirirsiniz. Yani bu ayeti okuyoruz kitabı. Ama ondan sonra bir başörtüyü bile kapalı arkasından söyleyemiyoruz. Ben dedim siz kitap okumaya devam edin. Ben dedim bu cemaatte kalmaya niyetim yok. Yani dedim ben cerrah olacağım dedim, ameliyat yapmayacağım. Doktor olacağım, hasta muayene etmeyeceğim. Buna benziyor dedim. Ondan sonra beni senelerce kınadılar. Bunlar kuvvetli olduğu için ya dediler ki ya bu evlatlarını mitinglere götürüyor. Sırtına alıyor. Bizim yanımıza gelse doçent profesör olacaktı. Mitinglere gidiyor, teli mitinglere, çocuklar da perişan olacak. Ya Mevlam ne buyuruyor? Zalime diyor ve la terkanu ilellezine zalemu fetekemessuna. Yani bir meyil bile, meyil, bir zalimle yan yana yürümek bile büyük bir tehlike. Mevlam onun için şuurlanıp zalimleri ayırıp Müslümanlarla ümmet olma şuurunu bizi veren yerlerden ayırmasın.
Şimdi Çapa'dan beni kız kardeşim örtündü diye attılar. O bir sporu seven bir profesörle koşuyorum, tebliğ ederim diye spor vesilesiyle. Bir gün Fenerbahçe'de koşarken kız kardeşim örtünmüştü, onu gördü. Aa abi ne yapıyorsun deyince bu dedi senin kız kardeşin mi? Beraber koştuğumuz hoca aynen ters yöne koştu. Hiçbir yorum yapmadan. Yani örtüyü görünce burada istikamet tam ters döndü. Ve beni attırmak için başta çalıştı. Şimdi Haseki'de dünyada yeni gelişmiş bir ERCP müdahalesi yapıyorum. Türkiye'de yapılamayan bir vakalar var. Türkiye daha yeni öğreniyor. Bir Fransız da Türkiye dünyanın en iyisi 50 bin vaka yapmış. Türkiye'de en yapılamayanları biriktirdiler. Çapa'da o yapılacak. Ben de oraya çağırdılar. Ben de bu işi çünkü Haseki'de yapıyorum. O işlem şua, yani röntgen ışınları arasında yapılıyor. Kurşun yelek giymek lazım yoksa kanser olursunuz. Yani mutlaka o şeyi her tarafınız örtülmesi lazım. Tam elimi attım. O sporda tam geri dönen hoca, bunlar sayılı dedi. Sana yok burada dedi. Bu elbiseden sana burada yok dedi. Aynen ifade bu. Bunlar sayılı, sana burada o elbiseden yok dedi. Yani o ilmi attık ama diyor seni takip ediyoruz. Müslüman olarak ilerlemeni de istemiyoruz. Şimdi işlem içeride başladı. Rabbime elimi açtım. Sıkışınca Mevlasına koşacak insan değil mi? Dua edecek. Rabbim dedim o ışınları yaratan sensin. Fayda veren de sensin. Zarar verdiren de sensin. Ben Müslüman olarak buradan geri dönmeyeceğim. Bu elbiseyi alırsam fitne olur. Ben bir profesyonel güreşçiyim. Dövüşçüyüm de. Yani alsam o elimden alamaz. Ama Müslüman orada olay çıkardı olur. <laughs> Yani hakkı arada olmaz. Bütün gazetelerde Salih girdi, iki profesör devirdi, elbiseyi aldı olur. Şimdi bu duruma da düşemeyiz. Müslüman fitne çıkarmayacak. Yani yaptığı yerde yaptığı iş Müslümanlara laf getirmeyecek. Yani eğitimini güzel alacak hocalarından. Nerede duracağını, hastayı öldürmeyeceğiz değil mi fıtık ameliyatı yaparken? Girdim içeri, izliyorum işi. Fransız iyi İngilizce de biliyor. İngilizce anlatıyor. O beni atan, içeri almayan hoca da İngilizce tercüme ediyor İngilizceyi bilmeyenler. Bir yerde takıldı. Hemen İngilizce girdim. Adamın da Fransız olduğunu biliyorum. Fransızca devam ettim. Adam hemen işi bıraktı, bana baktı. Sen dedi Fransız. Tabii dedim, ben papaz okulunda okudum dedim. Sizin okulunuzda. Oo dedi. E dedi Fransızca da İngilizce de iyi konuşuyorsun. E peki dedi elbisen niye yok? Birden beni görünce elbiseyi gördü. E sen bu elbisen niye yok dedim. Dedim bu almadı. Bu giydirmedi.
Adam bir baktı böyle ona öyle bir bakış baktı ki al elbiseyi tamam dedi. Ben çıkıyorum sen gir dedi. Allah Teala onu çıkarttı beni soktu. Mevlam Allah'ın yardımıyla her yerde Müslümanın galip olacağı inancını bizden bir kere almasın. Evet. Ama verilen görevleri de geri adım attırmasın da. Yani bir insan bir yere başladıysa devam edecek. Şimdi mahallede bir hasta var. Komşu için ilgileniyorum. Komşu önemli dinde. Anneleri hasta, arada bir çağırıyorlar, gidiyorum. Yine çağırdılar. Annem çok fena, zor, zor nefes alıyor. Gittik. Bütün ilaç müdahalelerine rağmen teyze vefat etti. Komşu ya. Ben dedim bir Yasin okuyayım bari. Şimdi içeriden sesler geliyor. Doktor girmişti. Yasin nereden çıktı diyorlar. Herhalde imam girdi diyorlar. Doktor çağırmadı bunlar. Hastaya niye imam çağırdı diyorlar. <laughs> Birisi de diyor ki ama gördüm diyor ya diyor. Adam diyor çantayla girdi diyor. Şimdi Yasin'i bitirince elimde çantayla çıktım. Yasin'in başını okudum. Ya dedim Müslüman değil mi dedim. Yani Müslüman doktor Yasin bilmez mi dedim. Hastanın ilaca ihtiyacı vardı. İlaç yaptık. İlaca ihtiyacı bitti. Yasin'e ihtiyacı var. Yasin okuduk. Aa diyor. Mevlam tekrar o Osmanlı eski günlerimize dönmeyi hepimize nasip eylesin.